Bir Salı Sohbeti'nden daha herkese merhabalar. Arşiv koleksiyon, retro emülasyon konulu bu haftaki Salı Sohbeti'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlere bir bilgisayar oyununu tanıtacağım. 2002 yılının Mayıs ayında bilgisayara çıkmıştı. Hemen bir ay sonrasında Haziran ayında da Xbox'a gelmişti. Sadece Xbox'a çıktı bu oyun. O dönemin konsolları olan PlayStation 2 ve GameCube'e bu oyun asla gelmedi. Sadece Xbox'ta ve bilgisayarda oynanabiliyordu. Böyle görüp kanlı canlı kontrolörü elimize alıp oynadığımız bir konsol değildi Xbox. Dreamcast de aynı şekilde, onu da biliyorduk. Gerçi onun da ömrü fazla uzun olmadı. O dönemde PlayStation 2 alıp başını gitmişti ama gerçekten de PlayStation'a gelmeyen Xbox'a çıkan, PlayStation'ın belki de en eksik olduğu oyunlardan biridir Morrowind. Morrowind Bethesda tarafından yapılan meşhur Elder Scrolls serisinin 3. oyunuydu. İlk iki oyun Arena ve Daggerfall'du. Daggerfall 1998 yılında çıktı. 2002 yılında da Morrowind çıktı. Ben size hemen, elimde de çok güzel bir sürüm var. Bunu göstereyim arkadaşlar. Elimdeki sürüm de benim arşivimde bulunan oyunlar içinde en sevdiğim sürümlerinden birisi. Yani bu plastik jewel case içinde olan CD kutular var. O sürümlerden değil. Şu şekilde çıkartayım. Kartoneti falan da gerçekten çok tatlı. Baksanıza. Yani bayağı güzel kaliteli bir sürüm var benim elimde. Şunu da size biraz yakından göstereyim. İçinden çıkan şeyi arkadaşlar. Bakın arka kapağı da göstereyim. Böyle açıyorsunuz abi. 3 parça böyle yaprak gibi açılıyor. Şurada kitapçık ve 2 tane harita var. Aslında haritaların her ikisi de aynı. Vvardenfell'de geçiyor. Onun haritası var. 2 tane harita koymuşlar. İkisi de aynı. Yani şimdi günümüzde PlayStation 4, PlayStation 5 oyunu alıyorsunuz. İçinden bir kağıt çıkıyor ya. Adamlar 2 tane aynı haritadan koymuşlar. Çok güzel böyle bilgilendirici bir kitapçık da var. Şurada 2 CD var. Şu CD oyunun kurulum CD'si. Bu da tes The Elder Scrolls Construction Set. Yani oyuna kendi modlarınızı falan yapabiliyorsunuz. Adamlar bu modları bu ikinci CD'nin içine koymuşlar. Zaten Oblivion'lı olmasa bile Skyrim'deki modlardan Elder Scrolls serisinin bu modlarla nasıl yürüdüğünü bu seriyi oynayan arkadaşlar çok iyi bilirler. Skyrim'in de bayağı manyak modları var arkadaşlar. Steam'de falan bir ara bunları Bethesda parayla falan satmaya kalkmıştı. Oyuncular çıldırmışlardı. Bethesda geri adım atmak zorunda kalmıştı. Şu kitapçığı da göstereyim size. Ya kitapçıklar da ne kadar güzel, böyle broşür tadında abi. Bilgilendirici. Karakterinizi nasıl yaratıyorsunuz? İşte ondan sonra şurada kontrol map'ini vermiş. Bakıyoruz abi. Ondan sonra oyun ekranını gösteriyor burada bize. Tekrar çeviriyoruz. Açıyorsunuz işte burada karakterinizin özelliklerini gördüğünüz menü. Bu tarafta da kullanıcı menülerinden falan bahsetmiş. Ya bayağı güzel. İçinde tabii artı bilgiler de var. Karakter tipleri. Ondan sonra oyunun hakkında böyle ufak tefek bilgiler de veriyor. Çok hoştu. Yani şimdi günümüzdeki <laughs> oyunların yok böyle şeyleri. Veriyorlarsa da işte bir PDF olarak, dijital olarak oyunculara veriyorlar. Onlar da tabii şöyle elinize alıp kullandığınız materyaller kadar etkileyici olmuyor.
Dediğim gibi bunun içinde iki tane harita var. Her ikisi de birbirine aynı. O yüzden her iki haritayı da açıp göstermeye gerek yok. Wyvernfell'in bir haritası var burada. Bu haritada fena değil. Böyle kuşe kağıda basmışlar abi. Şöyle bilmiyorum, biraz uzaktan göstereyim. Harita size nasıl görünecek. Görüyorsunuz. Ama detaylı çizmişler. Burada işte oyunda gidebildiğiniz kasabalar, şehirler, mekanlar, limanlar hepsi var arkadaşlar. Oyuna biz Şeydani'ne gelen bir mahkum, bir gemiyle getiriliyoruz. Geminin işte altındaki kamerada demeyelim de hücrelerinden birinde bizi serbest bırakıyorlar. Şartlı salı verilme gibi bir şey işte. Biz bir mahkumuz, bizi şartlı olarak salı veriyorlar. Gemiden çıkıyoruz, bir ofis var. Ofise gidiyorsunuz. Orada yaşlı bir memur var. Şimdi oyunun iki tane farklı karakter yaratma menüsü vardı. Menü derken iki farklı karakter yaratma tipi. Bir oradaki memurun size sorduğu işte 5 tane soru vardı herhalde. O sorulara cevap veriyordunuz. Enteresan sorularda İngilizcemiz falan yok. İngilizcesi iyi olan arkadaşlar falan onların sayesinde biz orada bize sorulan soruları, onlara vermemiz gereken cevapları falan kısmen böyle, tam olarak da değil, kısmen anlayabilmiştik. Tabi yıllar geçti. Bu oyunun Türkçe yamasını da yaptı. Bir gönüllü çevirisi var. Bu oyunu Türkçe olarak da oynayabilirsiniz. İçindeki okuduğunuz kitaplara kadar adamlar bunları çevirmişler. Bayağı da emek var. Tavsiye ederim. Yani eski oyun demeyin. 20 yıllık bir oyun. 21 yıllık bir oyun. 2002'de çıktı. Sene olmuş 2023. 2023'ün yarısında geçtik. Artık sonuna doğru koşuyoruz. Neredeyse oyun 22. yılına girecek. Bu arada da 2018'de gösterilen The Elder Scrolls 6'nın bir teaser'ı vardı. 5 sene oldu ama arkadaşlar bu seriyi yıllardan beri oynayan, çok seven, özellikle Skyrim'le bayağı popüler olmuştu. 30 milyonu da geçti Skyrim'in bütün platformlardaki satış rakamları her yere çıktı. Switch'te bile var Skyrim. Bayağı da güzel Switch'teki sürümü. Bunun bir de son olarak işte mevcut konsollara bir anniversary update'i gelmişti. O sürümü de gayet güzeldi. Ama modlarla bu sürümlerin hepsinden daha güzel oluyor Skyrim. O dönemde de işte bunun içinde Construction Set vardı. İkinci CD'si. Onunla birlikte kendi modlarınızı yapabiliyorsunuz. Mod işi o dönemden bu döneme bayağı yaygınlaştı. Şimdi bu oyunu da oynadığım dönemde tesadüf mü diyelim artık nedir? Şanstır, değildir, tam emin değilim. O dönemde bir Ultima Online muhabbeti vardı. Tabii orijinal kendi serverları üzerinden değil de oyuncuların açtığı serverlar vardı. O serverlara da herkesi kabul etmezlerdi. İşte orada yaratacağınız karakterin hikayesini anlatırdınız. Tabii roleplay yapmaya da o karakterinizin hikayesini yazarak, anlatmaya başlayarak siz işin içine girerdiniz. Beğenirlerse sizi o server'a kabul ederlerdi. O serverlar da böyle uzun süre devamlı sağlıklı bir şekilde oynayabileceğiniz serverlar değildi ama ya biz o dönemde oynuyorduk. Orijinal serverda nasıl oynanır oynanmaz O dönemler işin açıkçası fazla da bilmiyorduk ama bir Ultima Online muhabbeti vardı arkadaş grubu içinde. Kasabada işte beraber dolaşma, alışveriş, ticaret, çıkardık giderdik demir ingotlar, işte gümüş ingotlar, altın ingotlar, maden kazardık. Benim demirci bir karakterim vardı. O dönemde MMORPG yani devasa online oyunlar, bunları biz yeni görüyorduk Ultima Online'la beraber. 2002 yılında da benim bir arkadaşım var, ara sıra ona yardım ediyorum. Benim de ikinci üniversiteyi okuduğum dönemler. O dönemde işte arkadaş oyun satıyor, müzik CD'si satıyor, MP3 falan dolduruluyor. Arkadaşın olmadığı günlerde gidiyorduk, yardım ediyorduk. Biz de böyle 3-5 kuruş yolumuzu buluyorduk o dönemde. Hem okuyordum hem böyle yardım ediyorduk. Birisi elinde bu oyunun CD'siyle geldi. Tabii Jewel Case içindeydi. Haliyle oyunda kopyaydı. Yani biz orijinal oyunu biliyorduk ama orijinal oyunu o dönemde bizim yaşadığımız yerde ve belki de Türkiye'nin birçok yerinde erişmek çok zordu. Erişebilseniz bile ödenebilecek fiyatları yoktu bunların. Ödeme sınırlarımızın çok çok üzerindeydi. Zaten hayatımızı zor idame ettiriyorduk. Neyse geldi işte kapağını falan gördüm. Aynen şu temayla tabii. Ya gerçekten şu tema beni benden aldı ya, nedir falan. Arkaya baktık oyunun resimleri falan. Hemen kurduk işte bilgisayara, oynuyoruz. No CD crack'ini de yapmışız abi, tamam mı? CD'ye de ihtiyaç olmuyor bir de. Hemen kopyalarını falan aldık bunların. Şimdi arkadaş da satıyor ya. Hani gideceksin, bu korsan oyunları satan yerler var, dükkanlar var ama yani hiçbirinin bu oyundan haberi yok. Ben ilk defa görüyorum Elder Scrolls serisini. Ve seriyle de işte ben Morrowind'le tanıştım. Yani öncesinde ne Daggerfall'dan ne Arena'dan hiç haberim olmadı. Bu oyunu oynadıktan sonra, hatta şöyle söyleyeyim, Oblivion çıktıktan sonra lan Arena ve Daggerfall diye bu oyunun önceki oyunları varmış diye duyduk. Yani Arena, Daggerfall dediğim gibi hiç haberimiz olmadı. Merak da etmedik işin açıkçası o dönemde. Sonradan Oblivion'ı öğrendik. Çok da harika, güzel bir seri. İşte bizim Ultima oynadığımız dönemler ya oyunu kurduk, açtık işte bir mahkum olarak başlıyorsunuz. Karakteri yaratıyorsunuz. İlk göreviniz işte Balmora'ydı herhalde. Balmora diye bir şehir var. Büyük bir şehir. Orada biriyle buluşmamız gerekiyor. O da Blade diye bir oluşum var. Onlarla beraber bir görevimiz var. O görevi yürüteceğiz işte. Bazı komplolar falan filan var. Bunları takip edeceğiz. Tabi oraya direkt gittiğin zaman yolda adam falan öldürüyorlar. Oyunun açık dünya aksiyon rol yapma oyunu. İlk önce işte etraftaki mağaralara gireceksin, zindanlara gireceksin. Ya suyun altında bile yerler vardı abi. Suyun altındaki mağaralara giriyordun. İçinde böyle değişik değişik eşyalar, karakterini güçlendiren çok harika itemlar çıkıyordu. Abi muazzamdı ya o dönemde bizim görmediğimiz şeyler. Bir de 3D olarak tasarlanmış bir dünya. Bakış açısından oynayabiliyorsun karakterinin FPS olarak. Aynı zamanda kamerayı da uzaklaştığında third person olarak da oynuyordun ama karakterin hareketleri falan bayağı amele gibiydi abi. Biz FPS olarak oynardık. Ya gidiyorsun, ticaretini yapacaksın. Orada insanlarla Konuşuyorsun. Ya ne bileyim gidiyorsun köyde birinin bir sıkıntısı var, onu çözüyorsun. İki kişi arasındaki bir sıkıntıyı hallediyorsun. Birisi bir şeyi kaybetmiş, onu buluyorsun. Biri birine küsmüş, biri çocuğunu arıyor. Böyle enteresan enteresan işler. Bir de bu dungeonlara falan giriyorsun, çıkıyorsun. Tabii karakteri burada biraz geliştiriyorsun. Bu oyunun bir farklı özelliği daha vardı. Böyle biraz hemen oynadıktan sonra öğrenmiştik. Şimdi sağa sola gidiyorsun, hep koşarak gidiyorsun. Lan biz koştukça athletics gelişiyor. Aha dedik, bu oyunda neyi kullanıyorsan, neyi yapıyorsan onu geliştiriyorsun. Hatta Balmora'ya gittiğimizde bir büyücü guild'i vardı. Oraya giriyorsun, işte seni kabul ediyorlar. Antrenman falan yapıyoruz. Abi ben kendi üstüme çakıyordum büyüleri. Kendi üstüme çaka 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 o büyüleri. Büyü özelliklerimizi falan geliştiriyorduk. Büyüyle ilgili skill'lerimizi ilerletiyorduk. O guild'e girip abi belki böyle saatlerce kendime büyü yaptım bilirim. Öyle enteresan garip bir oyundu ya. Hani o dönemde de oynadık ama tabii bitiremedik. Benim o dönemde kendi şahsıma ait bir bilgisayar yoktu. Sağda solda kafelerde bulduğumuz bilgisayarlarda oynuyoruz ama yani böyle bir oyun sağda solda bulduğum bilgisayarlarda oynanarak bitirilecek bir oyun değil. İşte Ultima Online muhabbeti direkt hissettim. Dedim ki bu online olmayan devasa bir rol yapma oyunu. Hani Massively Multiplayer Online Role Playing Game, MMORPG. Bunda ne vardı? Massively Multiplayer yok. Massively Role Playing Game. Ama bunda bakıyorsun oyun masif mi? Masif yani devasa. Multiplayer var mı? Yok. Online var mı? Yok. Role play dibine kadar var. Dibine kadar var. Harika, beni çok etkilemişti. Roleplay oyunlarına da bakış açımı değiştirmişti. Hani dedim ya Ultima Online hayatımıza MMORPG girmiş. Öncesinde Baldur's Gate'ler, Icewind Dale'ler, Fallout'lar. Biz bunlarla işi götürüyoruz ya, muazzam yıllardı ama 2002'de Morrowind'le tanıştım. 2003 yılında kendi bilgisayarımı aldım. Zaten bilgisayarımı aldığım gibi kurduğum oyunlardan biriydi. Ya o kadar güzeldi ki oyun ama şöyle bir sıkıntı oldu. 2003 yılında da beni çok etkileyen Star Wars Knights of the Old Republic çıktı. Oyun oynadığım yılların en muhteşem dönemiydi. Yani her zaman söylüyorum 98-2003. Öyle deli oyunlar çıktı ki. Zamanında bu oyunları oynamışsanız oynuyordunuz. Sonrasında çok deli bir oyun geliyordu. Ona kaptırıyordunuz. Velhasılı ben Morrowind'i bitiremedim. İçimde de yaradır. Ancak hala gideri var. Güzel de bir Türkçe yama yapmışlar. Oturup bilgisayara kurup bunun widescreen yaması da var abi. Widescreen yamayı da yapacaksın. Açacaksın, oturacaksın. Morrowind'i oynayacaksın. Şahsen hem Oblivion'a hem de Skyrim'e tercih ederim ben Morrowind'i. Rol yapma öğeleri açısından bu iki oyundan daha zengin, daha kaliteli bir oyun. Bu oyunlarda tabii grafikler gelişti, fizikler falan gelişti. Hikaye sunumu olarak da belki daha iyiydi ama atmosfer olarak toplamında baktığınızda Morrowind kesinlikle bu iki oyundan daha iyi. Bilemiyorum artık bu 2026 olur, 2027 olur. Elder Scrolls 6 çıktığında nasıl bir oyunla karşı karşıya kalacağız. Yani bana sorsalar Skyrim, Oblivion gibi bir oyun mu istersin, Morrowind gibi mi? Kesinlikle güncel bir oyun olsun ama Morrowind gibi olsun isterim. Böyle bir şansımız var mı? İşin açıkçası böyle bir şansımızın da olduğuna inanmıyorum. Evet, Morrowind dediğim gibi beni çok etkileyen, oyunlara bakış açımı değiştiren çok manyak bir oyundu. O dönemin şartlarında göz önüne alınca etkilenmemek zaten elde değildi. Bu hafta da Morrowind'i konuştuk. Bir bilgisayar oyunu özünde ama işte biliyorsunuz Xbox'a çıktı. Bizim erişebildiğimiz bir konsol değildi. Keşke PlayStation'a da gelebilseydi ama tahmin ediyorum PlayStation'ın çalıştırabileceği ölçekte bir oyun değildi. PlayStation'ın gücünü bayağı aşıyordu. O dönemde Xbox'ta bayağı güçlü bir konsoldu PlayStation'a göre. Keşke imkanımız, fırsatımız olsaydı da bizim bir Xbox'ımız olsaydı. Konsol üzerinde oynasaydık. Gerçi günümüz şartlarını düşününce işte widescreen desteğini, widescreen yamasını bulursunuz internetten. Üçüncü parti bir çözüm. Türkçe yaması var. Bilgisayar herhalde bu oyunu oynamak için en iyi platform. Oynamanızı da sağlık veririm. Yani o hep yeni efektleriyle, grafikleriyle, aydınlatmasıyla, kaplamalarıyla gözünüzü alan, böyle gönlünüzü çalan oyunlar var ama onların içi boş arkadaşlar. Boş. O oyunların görüntüsüne aldanmayın. Hani çirkin bir kadının makyaj yaparak kendini güzel göstermesi gibi bir şey bu. Bizim böyle makyajsız ama gerçekten doğal güzelliği olan oyunlara ihtiyacımız var. Oynarken zevk alabilmemiz için. Morrowind işte öyle bir oyun. Hani Oblivion oynayacağınıza, Skyrim oynayacağınıza ki oynamış da olabilirsiniz. Morrowind'e bir şans vermenizi tavsiye ederim. Steam'de var bu oyun. Xbox üzerinden oynayabilirsiniz. Xbox'tan erişebiliyorsunuz. Geriye dönük uyumluluk kapsamında. Gerçekten de oynadığınız zaman sizde iz bırakacak oyunlardan biri olacağına inanıyorum. Bu hafta da Morrowind'i konuştuk. Buraya kadar izleyip kanala abone olmayan arkadaşlar var ise hala lütfen kanala abone olarak beni destekleyin. Videolarımı beğenin, bildirimleri açın. Sizlerle diğer videolarımızda da bir araya gelelim. Hatta kanaldaki diğer eski videoları da açarsınız. Oynatma listeleri oradan da takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Başka videolarda, başka konularda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.